Vermeden ne dersin? Var dışarıda şey kameralar var.
İçinde bulunduğumuz günlerde komşumuz Suriye'de çıkan iç çatışmalar sınırlarımızı da ihlal ederek maalesef Türkiye'den can almıştır. Ülkemizin çevresinde ve sınırlarında cereyan eden bu gelişmelerin en kısa süre içinde son bulması hepimizin ortak temennisidir. Ne bölgemizde ne de dünyada savaş olmaması ise hepimizin umudu ve duasıdır. Değerli başkanlar, gelişmiş ülkelerden başlayan teknik ve iktisadi keşifler tüm dünyayı etkilemektedir. Ülkemizde de bu gelişmelerin gerisinde kalmamak adına ezberleri bozan köklü adımlar atılmaktadır. Özellikle son zamanlarda yoğunlaşan ekonomik ve hukuksal değişikliklerden sonra kurumlar, kurallar ve işleyiş yeniden düzenlenmiş olacaktır. Hiç kuşku yok ki demokrasi, hak ve hukuk ve özgürlükleri esas alan gelişmeleri canı gönülden destekliyoruz. Kaygılarımızı da elbette demokratik ölçüler içinde ortaya koymak hem görev hem de sorumluluğumuzdur. Adı sendikalar ve toplu sözleşmesi yasası olarak değiştirilen Toplu İş İlişkileri Yasası tekrar müzakere edilmeye başlanmıştır. Bilinmesini istiyorum ki Üçlü Danışma Kurulu'nda mutabakat sağlanmış metnin dışına çıkarak değişiklik yapmaya çalışanlara asla müsaade edilmeyecektir. Yasanın ILO normları ışığında sendikal hak ve özgürlükleri teminat altına alan biçimde çıkması ortak dileğimizdir.
Bir diğer önemli konu bazı büyükşehir belediyelerinin sınırlarının değiştirilmesiyle 13 ilde Büyükşehir Belediyesi kurulması ve bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun tasarısı taslağının çalışanlar ve vatandaşlarımız açısından önemli kayıplara yol açacağını görünmektedir. Tasarıya bakıldığında yerel yönetimlerin genel bütçeden aldıkları payların düşürüleceği, köy ve beldelerin mahalleye dönüştürülmesi ile birlikte buralarda yaşayan yurttaşlarımıza yeni vergi, harç ve harcamalara katılım yükleri getirileceği, hizmetin il düzeyinde merkezleşeceği, yaklaşık 12 milyon köylü yurttaşımız için yol, gölet, kar mücadelesi gibi hayati ihtiyaçların giderilmesinde aksaklıklar yaşanabileceğini görüyoruz. Bunlarla birlikte il düzeyindeki kurulacak komisyonlar vasıtası ile çalışanları istedikleri kurumlarda çalıştırmayı hedefledikleri anlaşılmaktadır. Böylece sendikamızın torba kanunun müzakereleri sırasında elde ettiği kazanımlar ortadan kaldırılmış olacaktır. Konu ile ilgili uyarı amaçlı eylemlerimizin ulusal ve yerel basında yer bulduğunu görüyoruz. Birçok ilde şube başkanlarımız sorunu doğrudan iktidar partisi il başkanlarına anlatmışlardır. Kimi köşe yazarlarının konuyu gündemlerine taşıyarak sendikamızın kaygılarını paylaştıklarını memnuniyetle tespit ediyoruz. Endişelerimizin dikkate alınacağını umut ediyoruz. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde netice alınmaması halinde iş kolları tüzüğüne itiraz etmek başta olmak üzere her türlü hukuksal yol sonuna kadar zorlanacaktır. Değerli arkadaşlarım, il özel idarelerinde vali veya genel sekreter değişiklikleri nedeniyle çözülmüş konular tekrar sorun olarak önümüze gelmektedir. İlçelere tayinler yapılması, pozisyon dışı çalıştırma veya başka kurumlarda çalışmaya zorlama biçiminde ortaya çıkan sorunların çözümü için diyalog yolu ile sonuç alınmamışsa hukuk yoluna başvurduğumuz örnekler mevcuttur. Bu nedenle sürecin sendikamız birimleri tarafından çok dikkatle izlenmesi gerekmektedir. Değinmek istediğimiz bir diğer konu ise Karayolları Genel Müdürlüğü işyerlerinde çalıştırılan taşeron işçilerinin hukuki durumu ile ilgilidir.
6411 üyemiz adına açılan davalardan 4116'sı Yargıtayca onanıp kesinleşmiş, diğerleri ise devam etmektedir. Sayın Binali Yıldırım'ın Maliye Bakanlığı'na yazdığı Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bu işçilere ihtiyaç olduğu gerekçesiyle kadro talebi içerikli 2.6.2012 tarihli yazısına cevap verilmemiştir. Asıl ihlal Yargıtay kararının görmezden gelinmesidir. Sendikamız hukuk yollarından asla sapmayarak anılan yazıya Maliye Bakanlığı'nın 60 günlük süre içerisinde cevap vermediği kadro talebinin zimnen reddedildiği varsayımıyla Türkiye Yol İş Sendikası üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak üzere zımni red işleminin iptali için Ankara 2. İdare Mahkemesi'nde dava açmıştır. Teslimi yüklenici firmalara ihale etme çalışmalarına başlamıştır. Bu durum taşeron işçilerini mağdur edecek, kadrolu işçilerin ihtiyaç fazlası olmasına yol açacak ve Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sahip olduğu 11.555 adet iş makinesinin de atıl hale gelmesine neden olacaktır. Anayasal bir hak olan sendika üyesi olmak hakkını kullanan işçileri işlerinden, emeklerinden etmeye kalkmak elbette haklı bir işlem değildir. Görüldüğü üzere Karayolları Genel Müdürlüğü'nce izlenen yöntem hiçbir sorunu çözmeyeceği gibi telafisi mümkün olmayan yeni sorunlar yaratacak gibi görünmektedir. Sendikamız bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da üyelerinin hak ve çıkarları için gereken mücadeleyi vermekten asla geri durmayacaktır. Değerli arkadaşlarım, sevgili başkanlar, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda da zaman zaman sorunlar ile karşılaşmaktayız. İhtiyaç gerekçesiyle şehirler arası 3 veya 6 aylık sürelerle görevlendirmeler yapıldığını ve emekliliğe yönlendirmek amacıyla baskılar uygulandığını tespit ettik. Sendika olarak bir dizi eylemler yaptık. Yeterli olmadığını gördüğümüzde kamuoyuna durumu açıklayan demeçler vererek bildiri yayınladık. Sayın Bakan'ı ziyaret ederek kendisine sendikamızın görüşlerini aktardık. Bu görüşmeden sonra sorunların önemli ölçüde azaldığını görüyoruz. Bu arada şehirler arası görevlendirmelerde illere gidenler olduğu gibi itiraz ederek geri dönüşleri sağlananlar da olmuştur. Bu konular aynı zamanda Başkanlar Kurulumuzun gündem maddeleri olduğu için daha fazla detaya girmek istemiyorum.
Son olarak kısaca ekonomik gelişmelerle ilgili birkaç noktaya değinmek istiyorum. Bilindiği gibi Eylül ayının son günlerinde başta elektrik, benzin ve doğal gaz olmak üzere çeşitli ürünlere yüksek oranlı zamlar yapılmıştır. Zamların gerekçesi 2012 yılı bütçesinin yılın ilk 8 ayında 8,5 milyar lira açık vermiş olmasıdır. Yaklaşan kış mevsimini dikkate alarak zam yapılan 3 ürünün maliyet ve fiyatlarını inceledik. Ortaya çıkan tablo düşündürücüdür. Uzmanlar ithal edilen doğalgazın yıllık olarak 8 milyar TL'ye mal edilerek 55 milyar TL'ye satıldığını açıklıyorlar. Satış maliyetin 7 mislidir. Petrol ise yıllık maliyetin 7 milyar TL olduğu ve halka 93 milyar TL'ye satıldığı açıklanıyor. Satış maliyetin 12 mislidir. Elektrik ise ülkede üretiliyor ve maliyeti 17 milyar TL iken 76 milyar TL'ye satılıyor. Yani satış maliyetin 4,5 mislidir. Şeyh Edebali insanı yaşat ki devlet yaşasın demiştir. Bugün işçiyi, köylüyü, sanayiciyi ve esnafı yani insanlarımızı yaşatmanın yolu zamlara ezdirmemekten geçiyor. Değerli başkanlar, sorunlar varsa sendikamızın yetkili karar organı ve en üst düzeyde danışma organı burasıdır. Görüşeceğiz, tartışacağız ve birlikte kararlar alacağız. Bizim mücadelemiz gücünü bugüne kadar olduğu gibi birlik, beraberliğimizden ve karşılıklı güvenden alıyor. Bunun da temeli insan sevgisidir. Bu salonda fazlasıyla var olduğuna inandığım bu inanç ve duygu ile omuz omuza verdiğimizde aşamayacağımız hiçbir sorun olmayacağına içtenlikle inanıyorum. Bu duygularla kurulumuz çalışmalarının sendikamıza, Türkiye İşçi Harekatı'na ve ülkemize hayırlar getirmesini dilerim. Hepinize saygılar sunarım. Konuşmamızı yaptık. Bundan sonraki bölümde gündem üzerinde tartışacağız.
Ben yaklaşık 3 yıldır Urfa Yol İş Şube Başkanlığı'na seçilmişim. İl Başkanlar Kurulu Şanlıurfa'da yapılıyor. Onun için mutluyum, sevinçliyim, heyecanlıyım. Bir de yarın Cuma günü saat 10'da da bizim biliyorsunuz bizim idari binamız yeni yapıldı. Onda açılışı vardır. Yarın bütün hemşehrilerimi davetli ediyorum. Saygılar sunarım.
Efendim peki Suriye'de yaşanan iç kriz hakkında neler söyleyeceksiniz? Türkiye ile arasında son günlerde yaşanan krizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Orada da 4 tane vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Üzüntülüyüz. İnşallah bir daha böyle olayların yaşanmamasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Teşekkür ediyorum.